Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu değerli kardeşlerim. Kaldığımız yerden devam ediyoruz derslerimize. Yorumlarda 3 soru vardı. 3 sorunun izahını yaptıktan sonra devam edeceğim inşallah. Böyle yorumlarda anlamadığınız yerler olduğunda yazabilirsiniz. Dersin başında 5 dakika bu konularla alakalı izahlarda bulunacağım. Önce şunu bilmemiz gerekir. Bir cümlenin içerisinde müpteda denilen müptedaun ve haberun denilen haber vardır. Müpteda nedir? Kim, yani kimden bahsediyor bu cümle veya neden bahsediyor? Kim, ne? Cümlenin konusu nedir? Yani kimden ve neden bahsediyor? Haber ise bu müpteda hakkında bilgi verir. Bilgi verir. O yüzden haber verir, bilgi verir, haber denir buna. Şimdi bakalım hâzâ bu. Bir şeyi göstererek veya bir şeyi kastederek hâzâ bu diyoruz. Misal dersi kastediyoruz. Hâzâ sehlun diyoruz. Hâzâ sehlun. Veya hâzâ cemilun. Bir şeyi göstererek onun güzel olduğunu söylüyoruz. Misal diyelim evi kastediyoruz. Evi kastederek elimizde işaret edip hâzâ diyoruz. Evi kastederek cemilun diyoruz. Hâzâ cemilun. Bir okulu misal veya bir arabayı göstererek hâzâ demiyoruz. Hâzihi diyoruz. Hâzihi cemiletun. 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 Burada şimdi müpteda ve haber arasında uyum nedir? Erillik ve dişillik uyumu vardır burada. Hâzâ cemilun. Hâzihi cemiletun. Hâzihi cemiletun. Erillik ve dişillik açısından uyum vardır. Hâzâ yerine hâzâ dersu dersek, misal bu ders, hâzâ dersu, bu ders sehlun. Uyum var mıdır burada? Vardır. Yani eril kabul edilir ders. Hâzâ dersu diyoruz. Eril şeklini alıyoruz. Eril bir isim olduğu için hâzâ dersu sehlun diyoruz. Bu ders kolaydır. Bu misal arabayla alakalı bir ifade olsaydı hâzihi seyyaratu, hâzihi seyyaratu, bu araba cemiletun, cemiletun derdik. Veya şöyle diyelim hâzel beytu, hâzel beytu, bu ev cemilun, güzeldir. Uyum var mı? Var. Hâzâ beytun ve cemilun eriller için kullanılan şekillerdir. Veya şöyle yazalım. Hareketsiz de yazabiliriz. Hâzâ veya hâzel beytu Hâzel beytu, bu ev, cemilun, güzeldir. Veya hâzihi seyyaratu, hâzihi seyyaratu, hâzihi seyyaratu cemiletun. Uyum var mıdır? Hâzihi es-seyyaratu cemiletun dişi şekilleridir. Hâzel beytu cemilun eril şekilleridir. Burada erillik, dişillik açısından uyum vardır müpteda ve haber arasında. Fakat şuraya baktığımızda misal beytun kebirun, buradaki sıfat, yani sıfat iki şekilde kullanılır. Bir haber olarak kullanılır. Yani bir şeyin nasıl olduğunu göstermek için kullanırız. Orada uyum nasıldır? Haber ve müpteda arasında erillik ve dişillik açısından uyum vardır. Fakat misal burada ikinci olarak sıfat haberin içerisinde de olabilir, müptedanın içerisinde de olabilir. Eğer ismin tarifini yapan bir sıfatsa, misal bu beytun kebirun, hâzâ beytun kebirun, bu güzel bir evdir. Nasıl bu bir evdir? Hâzâ beytun, hâzâ beytun kebirun, bu bir evdir. Bu güzel bir evdir. Veya hâzihi seyyaratun, hâzihi seyyaratun, bu bir arabadır. Hâzihi seyyaratun cemiletun, bu bir güzel bir arabadır şeklinde burada uyum vardır. Yani beytun kebirun, medresatun kebiratun, beytun cemilun, seyyaratun cemiletun. Hem dişilik açısından uyum vardır, hem harekeler açısından uyum vardır. Çünkü buradaki sıfat ne yapıyor? Aslında ismin tarifini yapıyor. Beytun bir ev, nasıl bir ev? Büyük bir ev. Medresatun okul, nasıl bir okul? Büyük bir okul. Araba, seyyaratun nasıl bir araba? Güzel bir araba. Ev, beytun nasıl bir ev? Güzel bir ev. Beytun cemilun, seyyaratun cemiletun, beytun kebirun, medresatun kebiratun. Müpteda kısmına bakalım. Burada da olabilir. Eddersu sehlun diyebiliriz. Ders kolaydır. Veya eddersul cedidu, yeni ders. Yine buradaki sıfat ne yapıyor? İsmin tarifini yapıyor. Ders ama nasıl bir ders? Yeni ders. Yani burada ders yeni değil bunun manası. Yeni ders. Yeni ders kolaydır. Eddersul cedidu sehlun veya el beytul cedidu, yeni ev, cemilun güzeldir. Veya es-seyyaratul cedidetu, yeni araba, cemiletun güzeldir. Yine burada uyum vardır. Bu uyum bakıyoruz. Hareke açısından uyum var. Erillik, dişillik açısından uyum var. Belirlilik açısından uyum var. Eddersul cedidu, ikisinin de elif lamı var. Burada medresatun kebiratun.
Sonları un, belirlik takısı yok. İkisinde de yok. Böyle bir uyum var. Yani uyum derken eğer sıfat ismin tarifini yapan konumdaysa uyum vardır. Yoksa haber durumunda sadece tek olarak gelirse, yani beytun kebirun şeklinde değil de sadece kebirun, el beytu kebirun, es-seyyaratu cemiletun gibi tek olarak geldiğinde müpteda ve haber arasında sadece erillik ve dişilik açısından uyum vardır. İkinci soru burada gasele yegsilu, yani gasele yıkadı, yegsilu yıkıyor. Neden burada i ile, yani kesra ile, burada misal şeribe yeşrabu neden fetha ile, ketebe yektubu neden burada u ile? Bunun bir herhangi mantığı yok arkadaşlar. Bunları böyle ezberleyeceğiz. O yüzden mazi ve muzari fiilleri birlikte verilir sözlüklerde veya ders kitaplarında. Çünkü bu herhangi bir mantığa dayalı bir şey değil. Bu böyle ezberlenilmesi gerekir. Yani üç hali vardır. Ya bu yani şu aslında ketebenin ortadaki harfi başına y getiriyoruz burada. Birinci, ikinci, üçüncü harf. İkinci harf şu ortadaki harf, yani şu harf muzari şeklinde ya u'dur ya e'dir ya veya i'dir. Bunları ezberlememiz gerekir. Evet. Diğer bir konuda malum, meçhul durumları fiillerin. Bunu Türkçe manasını vererek bunu izah edersek daha iyi anlaşılır. Misal, kitap yazdı. Yani burada işte faili belli, faili belli değil, meçhul şeklinde. Bunlara hiç girmeyeceğim. Sadece anlayacağımız şekilde manalardan bunu anlatacağım. Ketebe yazdı. Yazdı. Misal, ketebe yazdı. Ketebel kitabe. Kitabı yazdı. Kitap yazdı misal. Ketebe. Ne demek bu? Yazdı. Darabe vurdu. Yani bunu vurdu. Fetaha açtı. Şimdi bunun bu malum halidir. Meçhul nasıl yapılır? Meçhul şu başa bir u getirilir. Şöyle ku birincisi u olur. İkinci harf i olur. Üçüncü harf ise kalır. Kutibe. Kutibe. Kutibe ne demek? Yani ketebe yazdı, kutibe yazıldı. Kitap yazıldı misal. Darabe vurdu. Bunu meçhul nasıl yaparız?
Ne dedik? Birincisi u olur. İkincisi i olur. Üçüncüsü kalır. Nasıl olur? Duribe. Duribe. Vurdu, vuruldu. Dövdü, dövüldü. Misal birisini dövdü. Burada ise o dövülen kişiden bahsediyoruz. Dövüldü. Fetah. <clears throat> Fetaha açtı. Futiha. Burada yine u ile, ikincisi i ile, üçüncüsü kalır. Futiha. Futiha ne demek? Açıldı. Kapı açıldı. Adam vuruldu veya dövüldü. Kitap yazıldı. Mektup yazıldı şeklinde misal. Evet. Futiha. Bu ileride gelecek. Sadece bu soruya netlik kazandırmak için burada izah ettim. Bu meçhul durumlar ileride gelecek zaten. Bu alıştırmalarda olumlu ifadeleri olumsuzlaştıracağız. Misal ketebe Ahmedu derse, ketebe yazdı, Ahmedu Ahmet, derse dersi, Ahmet dersi yazdı. Ahmet dersi yazmadı nasıl deriz? Mazi fiillerde başına ma getiririz. Ma. Ketebe yazdı, ma ketebe yazmadı. Ma ketebe Ahmedu derse, Ahmet dersi yazmadı. Ketebe Ahmedu derse, Ahmet dersi yazdı. Yani mazi fiilin başına ma getiriyoruz. Ma ketebe Ahmedu derse. Yektubu Ahmedu derse. Ahmet dersi yazıyor. Şu anda yazıyor veya genel manada yazar. Muzari şeklinde ise fiil başına ma değil la getiriyoruz. Yektubu yazıyor, la yektubu yazmıyor. La yektubu Ahmedu derse, Ahmet dersi yazmıyor. Yektubu Ahmedu derse, Ahmet dersi yazıyor. La yektubu Ahmedu derse. Burada da yine dersi fetha ile bunu unutmayalım. Ed-dersu ders, ed-derse dersi. Ana eşrabu şaye. Ana ben, eşrabu içiyorum, eşşaye çayı. Ben çayı içiyorum. Yani ben çay içiyorum. Şu anda içiyorum. İçmiyorum nasıl deriz? Burada şuraya bir la getiriyoruz. Neden? Çünkü bu muzari hali. Evet, mudari'un denilen muzari halin için la diyoruz. Ana la eşrabu şaye. Ben çay içmiyorum.
La'ibna kuratel kademil yevme. La'ibna oynadık. Kuratel kademi ayak topunu yani futbolu, daha doğrusu futbol diyoruz Türkçe ama futbolu şu kuratul kademi ayak topu yani futbol, kuratel kademi futbolu oynadık. La'ibna kuratel kademi el yevme bugün. El yevmu bu gün demek. El yevme sonu fetha ile bugün demektir. La'ibna kuratel kademil yevme. Bugün futbol oynadık. Bugün futbol oynamadık nasıl deriz? La'ibna bakıyoruz mazi şekli fiilin. La'ibna ma diyoruz. Ma la'ibna kuratel kademil yevme. Bugün futbol oynamadık. Ebi yezhebu ile suqi kulle yevmin. Ebi babam yezhebu gidiyor veya gider. İle suqi burada gider deriz çünkü genel olarak yaptığı bir şey. Ebi yezhebu ile suqi kulle yevmin. Babam gider ile suqi çarşıya kulle yevmin her sabah. Burada yine fetha ile. Evet, burada zaman ifade ettiği için kulle yevmin her gün, her gün. Ebi yezhebu ile suqi kulle yevmin. Babam her gün çarşıya gider. Babam her gün çarşıya gitmez nasıl deriz? Şuraya bir la getiririz. Neden la? Çünkü bu muzari şekli. Ebi la yezhebu ile suqi kulle yevmin. Babam her gün çarşıya gitmez. Yezhebu gider, la yezhebu gitmez. Uhti tedrusu bil camiati. Uhti kız kardeşim veya ablam tedrusu okuyor bil camiati üniversitede. Evet, muzari şeklini görüyoruz. Burada yine ne getiriyoruz başına? La getiriyoruz. Uhti la tedrusu bil camiati. Ablam veya kız kardeşim üniversitede okumuyor. Uhti tedrusu bil camiati. Kız kardeşim veya ablam üniversitede okuyor. Okumuyor, la tedrusu, okuyor, tedrusu. Ehafizti sureten nebe'i ya Meryemu. Hafizti ezberledin. Ehafizti ezberledin mi? Neyi? Suretun nebe'i, Nebe suresi. Sureten nebe'i, Nebe suresini. Neyi? Nebe suresini. Ehafizti sureten nebe'i ya Meryemu. Ey Meryem, Nebe suresini ezberledin mi?
Ezberlemedin mi nasıl deriz? Burada e'den sonra bir m getiririz. Ema hafizti sureten nebe'i ya Meryemu. Ema hafizti sureten nebe'i ya Meryemu. Ey Meryem, Nebe suresini ezberlemedin mi? E hafizti ezberledin mi? Ema hafizti ezberlemedin mi? Neden me? La değil me? Çünkü mazi şekli olduğu için burada. Fiilin mazi şeklinin önüne m getiriyoruz. Muzari şeklinin önüne ise la getiriyoruz. Evet arkadaşlar, mazi fiilleri m ile, muzari fiilleri ise la ile olumsuzlaştırıyoruz. Yani cümleyi olumsuz hale getiriyoruz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.